Tedvin dönemine geldiğimizde arkadaşlar, dediğim gibi artık hadislerin resmi bir politika olarak tedvin edildiğini, toplanmaya başladığını görüyoruz. Burada özellikle iki isim öne çıkıyor. Muhammed bin Şihab ez-Zühri, bir de Ebu Bekir bin Hazm. Bunların hadis toplamak maksadıyla büyük meşakkatleri göze alarak diyar diyar dolaştığı, hadisleri kayda geçirdiği, zapt ettiği ve çok hacimli eserler oluşturduğu kaynaklarımızda zikrediliyor. Ama bugün bu nüshalar elimizde yok. Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh Ebû Bekir bin Hazm'a özel bir direktif veriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinin kaybolmasından korkuyorum. Bunları toplasak diyor. Ona bir özel görev veriyor. O da hadisleri tıpkı İbn Şihab-ı Zühri gibi büyük uzun yolculuklara çıkarak tedvin ediyor, bir araya topluyor. Bir araya toplanan bu rivayetler, tedvin döneminde bir araya toplanan bu rivayetler, tasnif dönemine geldiğimizde artık farklı karakteristik yapı arz eden eserlerde bir araya getiriliyor. Baştan söylediğimiz bir şeyi tekrar hatırlayalım. Bu dönemler birbirinden keskin hatlarıyla ayrılmış değildir. Yani tedvin döneminde hiç tasnif dönemi karakteri taşıyan eserler yok mudur? Elbette vardır. Ama bu genel itibariyle yapılmış bir tasniftir.